Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte en uzun yazan kazanır yarışması yaptık. Bu tarz videolara çok gelirse daha fazla gelir.
La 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 la. La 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 la. Bugün ne güzel bir gün ya.
Ya. Evet ya, çok güzel bir gün.
Aa arkadaşlar, siz de mi geldiniz?
Bilmiyordu sizin geldiğinizi.
Evet.
Aa, sen yeteneklisin, ben amatör.
Evet. Arkadaşlar bugün birbirimize yardım ede ede birinci olmaya çalışacağız.
Ee, en... Bu nedir arkadaşlar? Bu bir emoji. Ee, en...
En uzun emojiyi bilme ama ana lava gire öldüm. <laughs> Arkadaşlar ben mesela şu an Zorin, Rip Zorin diye birini izliyorum. Allah kanalımızı biliyorsa selamun aleyküm.
Ben video çekmiyorum tabii ki arkadaşlar.
Bu da e, yet, yenildi. Mbappe diye birisi var.
Kendisine Mbappe sanıyor.
Olsun. Biz laf etmeyelim. Ona da şey, şimdiden şey yapıyorum yani. Geçmiş olsun dileklerimi gönderiyorum.
Arkadaşlar ben
Üçüncüymüş o. Birazdan birinci ben olunca gene üçüncü olur herhalde.
Arkadaşlar ben şimdi çark çevireceğim. Umarım güzel bir şey gelecek.
Arkadaşlar ben de şöyle gidip çevireceğim.
Arkamda. Ve o oyun bitti şu an.
Mbappe gene üçüncü oldu.
Bana on blok geldi.
Bana da güzel bir şey gelecek inşallah.
Ben biraz dans edeyim arkadaşlar.
Bana on blok geldi.
Bu arada abone olursanız size post yaparım arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, size horon tepiyorum.
Ee, emojiler seçeceğiz arkadaşlar.
Neyse. Şimdi arkadaşlar bunun canlı yayını olsun mu? Çünkü siz şey yaparsanız
Şöyle tüm emojiler seçtik.
yani tüm emojiler mi seçelim, bayraklar mı seçelim, ona göre size sorardık. Ama bakacağız. Gelirse bayağı bu videoya izlenme.
Yiyecek bir içecek geldi. İlk e, Taypato başlasın.
Ben Mısır'ı seçtim.
Tamam, ben de yeşil çorbayı seçiyorum. Yani şöyle gamer hikayeleri, yani Taypato bir şey seçtiğinde
Gamer hikayeleri seçsin.
e, pancar seçtim. Oo, pancarı seçtim. Bunu seç. Doğru şeyi seçmişim.
Helal olsun bana.
O zaman tekrar seç.
Tamam.
Sen yemeklerde iyisin.
Ee, evet doğruyu seçmişim. Arkadaşlar ben bunda biraz ustayım. Biraz. Acele edeceğim. Şöyle e, çatal bıçak seçtim. Çatal bıçağı sen de seç.
Şu an sen benden biraz üsttesin. O yüzden sen seçiyorsun.
Evet.
Çünkü ben ölebilirim.
Ee, yeniden çatal bıçak. Çatal bıçak iki kere geldi.
Arkadaşlar bu yemekler, çıkan yemeklerden hangisini daha çok seviyorsunuz?
Yorumlara yazın. Patates seçtim. Sen diğerisini seç. Salatalı olan.
Şekilli şukulli olan.
Şekilli şukullu. Evet. Şunu seçeceğiz tekrardan.
Evet, gene aynısını seçtik. Aa.
Taypato bana yaklaştı. Şu an inşallah birinci olurum.
Yo, seninle eşit birisi var.
Evet. Oo, az kaldı yenileceksin. Doğum günü pastası.
Doğum günü pastası. Aha.
Soft ice cream'i de seçebilirim. Yani dondurma.
Sen neden söylemedin ki bana?
E ben nereden bilseydim? Ee, kek. Sen ee,
Oo, seni geçtim.
ama bu haksızlık. Ama başka şey seçseydin direkt önüme geçerdi.
Evet.
Tuz.
Ben bunu seçiyorum.
Domates. Doma domates. Tatlı domatesler.
Ben şu an en yüksekteyim.
İkinci olabilir çatal bıçak.
Çatal bıçak tabii ki de. O ikinci oluyorsun.
Evet.
Bu tur da son sanırım.
Yok.
Son bir tur kaldı.
Bitti bitecek.
Evet.
Ben kahveyi seçtim.
Ben de kahveyi seçtim.
Benden bakıyor şerefsiz.
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar ne bakacağım ondan ya.
Ve bitti arkadaşlar. İkinci ben. Taypoto ise birinci. Bakın nasıl dans ediyoruz arkadaşlar. Dur ben de dans edeceğim, mutlu.
Horon tepiyorum.
Ben de horon tepeceğim.
E, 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 e. Yürüyünce şu kollara bakın arkadaşlar.
Evet.
Çok güzel.
Arkadaşlar dans edince yüzlerimize baksanıza. Çok mutlu oluyor.
Çok güzel.
Çok mutlu oluyorlar.
Evet, mutlu yüzü de bir göz görelim. Aa.
Bizimki dişlerimizi gösteriyorlar.
Arkadaşlar bende bir tane şey var. Vücut geliştirici diye bir dans.
Dur sana sarılayım. Vücut geliştirici ne la?
Emojiler seçtik. Umarım tekrar emojiler gelir.
Ben bayrakları seçtim.
Umarım emojiler gelir.
Bayraklar olur. Bayraklar alır. Hadi.
Emojiler.
Aa, emojiler.
İlk sen seçeceksin.
Neden? Az önce ilk ben seçtim ama.
Tamam tamam. Yüzde yüz. Kediyi mi seçtin sen?
Evet.
Ama bu daha uzundu.
Dikkat etmedim fazla.
Şarjım azalmak üzere olsun. Kalp seç.
Ben de kalp seçtim.
Bu sefer sen seç.
Abi ben emojilerde fazla iyi değilim.
Bir de emojileri seviyorsun ya. Ee, bu. Soccer. Sen şeyi seç. Melek. Bak gene önüme geçti.
<laughs> Gene birinci oluyorum. Bir de Horon Tepedek.
İnşallah gene iki. Ben de horon tepeceğim o zaman. Ee, ben hediye seçeceğim. Hediyeyi seç. Sakın kediyi seçme. Aa, ana. Ana.
Arkadaşlar <laughs> şu an bayağı öne geçtim.
O şerefsiz. Bir tane seçsene lan.
<laughs> Ee...
Bir tane seç bari sen.
Uuu, çok güzel bir şeye denk geldim.
Oo. Arkadaşlar banyo yapan bir tane adamı seçti Tayyip Pato, yani Yakup.
Evet. Fatih yani gamer hikayeleri uzattı bu konuyu.
Ee, ben bunu seçeceğim.
Ben polisi seçtim abi. Ve doğru.
Abi inşallah tekrar ikinci olurum derken bari üçüncü olayım. Birisi önüme geçmiş ikincilik olarak.
Ee, hangisini seçsem?
Ee,
Ben bu polis gibi gelinen adamı seçtim. on üç blok arttırdı.
ben de ben de bir tane yüzü seçtim arkadaşlar. Yüz.
Ee, hangisini seçsem?
Ben de patlamayı seçeceğim.
Ben şu yaşlı adamı seçeceğim. Adam mıdır kadın mıdır belli değil ama.
Dedendir deden. <laughs> Şaka şaka. Şakasına diyoruz ha.
Evet arkadaşlar.
Ben dalga seçeceğim. Hayır sen başka seç.
Ben de bunu seçtim.
Ya. Vay şerefsiz. Neyse en azından ikinci olacağız.
<laughs> Artı on blok yok mu sende?
Arkadaşlar küfür ettiğim yerleri sansürlüyoruz. Lan yanlışlıkla üç kere beni şeyi seçtim. Of.
Ben bayağı yukarıdayım arkadaşlar. Her zaman en uzunlarını seçmeyi başarıyorum.
Ee, bu.
Ben de onu seçtim.
Ya bak. Müzik, müzikali seçti arkadaşlar.
Score. Müzikal score.
Öl, öleceğim öleceğim.
Valla ben ölmedim.
Kuleyi seçtim ben.
Ben de şunu seçtim.
Ya yeter artık, sen de bir kere bir şey seç. Yoksa ben oyundan ayrılıyorum.
Tamam.
Zaten bitti.
<laughs>
Üçüncü ben oldum.
Süper bir şekilde gene birinciyim.
Benim sayemde arkadaşlar.
Bakmayın buna arkadaşlar.
Arkadaşlar bakıyor bakıyor.
Ne bakacağım arkadaş.
Bakıyor.
Arkadaşlar size hangisini alayım? Ben şuna biriktiriyorum.
Bu sefer hepsini sen seçeceksin ha. Sen seçeceksin ben. Ben hepsini seçtim.
Yo abi. İki tane ben, iki tane sen.
Tamam ama bak.
Yo yo, bir tane ben, bir tane sen, bir tane ben, bir tane sen.
Tamam ama bak. Yine hile yapıp bir, bu sefer benim seçmemi beklersen seni bu, seni bu sefer döverim. Hatta oyundan bile ayrılırım.
Tamam.
Tüm emojiler dedim.
Ben de.
Semboller seçseydim keşke ya. Ben ustayım çünkü sembollerde.
Sen.
Mesela aa, emojiler geldi.
Evet.
Bak ilk önce sen seç.
Yo.
Yo. Terler döken.
Ben de onu seçtim. Aa, yirmi iki blok arttı.
Bak bu sefer sen seçmezsen bu sefer oyun gerçekten oyundan ayrılıyorum. Hadi.
Tamam.
Seç.
Ee, kalpler.
Kalpler aferin. Lan bunu seçseydin ya.
<laughs> Şaka yapmıştım. <laughs>
Yine sen seçiyorsun. Kandırdım ben.
Ya ben sandım ki kalp kalpler.
Ya tamam tamam abi. Oltaya takılan balık. Lan niye oltaya takılan balığı seçmedi?
Niye?
Öyle. O daha uzundu.
Artı onu e, kullansana, artı on.
Aha öldüm öleceğim. Onu seç, onu seç. Seç, sen seç.
Aa.
Person. Arkadaşlar ben Hint kullanacağım.
Bu sefer sıra sende.
Hint kullandım. Ve iki parmak.
Uuu.
Arkadaşlar ben on blok kullanacağım. Kusura bakmayın. Kullandım abi.
Seç.
Yatak. Kediyi seçti.
Bir de artı on yaptım.
Kedimi çaldılar. Kedimi çaldılar.
Senin söylemene gerek yok, biz ekleriz.
Parmak.
Tabii ki de parmak. Uuu. Ben artı on da kullandım arkadaşlar.
Sen seç. Sen seç bu sefer. Sen seçmedi bir kere. Seç. Seç dedim.
Fabrika çalışanı.
Fabrika çalışan.
Vallahi ben birinci olacağım gibi görünüyor.
Ben hiç kullanacağım.
Kullan.
Yoksa öleceğim. Sola dönük yumruk.
Sola dönük yumruk. Yumruk.
Taypato'ya oyunun en sonunda atacağım yumruk. Mesela. Yüzen adam.
Yüzen adam. yirmi beş blok verdi.
Bak gene benim yüzümden. Sen şey yap.
Ay arkadaşlar Yusuf geldi.
Ana. Bir tane arkadaşımız.
Selamun aleyküm aleyküm selam.
Arkadaşlar bana keltoş demiş. Sen seç. Çabuk. Acı biber seç. Neyse bu da iyi. Sıcak çikolata.
Sen seç. Sen seç hadi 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 hadi. Hint kullanma.
Tamam.
Ben kullanmadım.
Para.
O yirmi sekiz blok.
Çünkü benden bir şey gördü, öyle yaptı.
Yo.
Evet gördün. Gördün.
Aa öldüm.
İkinci benim.
Birinci benim.
Benim sayemde arkadaşlar.
Arkadaşlar Yusuf.
Ben olmasaydım şu anda.
Selamun aleyküm aleyküm selam kardeş.
Dur şöyle videodayız yazacağız.
Uh, uh, uh.
Videodayız. Arkadaşlar. Lan sansürledi gene.
Niye küfür mü ettin?
Arkadaşlar yüzde beş şarjı. Yeni başlayan. <laughs>
Sen de bir ara öyleydin aslan parçası.
Merak etme, ben de senin gibi böyle oldum. Yetenekli.
Kedimi çaldılar kedimi.
Ben hayvanlar ve doğayı seçeceğim.
Arkadaşlar bu da sondu. Bu son turumuz.
Evet arkadaşlar. Çünkü benim şarjım yüzde beş. Evet, hayvanlar ve doğa. Bak bunu bana bırak. Bana bırak.
Tamam.
Kaplumbağa dedem değil. Ağaç.
Ağaç. Çok güzel. Şimdiden güzel bir ilerleme yaptın.
Deve.
Deve.
Kedimi çaldılar. Ağaç. Ağacı seç.
Ağaç. Ağacı seç. Ağaç ağacı seçmiş arkadaşlar.
Ee,
Kedimi çaldılar, kedimi koydular.
evet evet. Ee, kandırdım seni. <laughs> Kandırdım seni. <laughs> Kandırdım arkadaşlar Tayyip Batu'yu. Kuş.
Bye bye.
Yaprağı seçtim. Eee bu sefer benden bakmamazsın. Arkadaşlar bu sefer Taypato benden bakmayacak. Ben şöyle bir şey seçtim. Lan.
Oo.
Hint aldı, Hint aldı biliyorum arkadaşlar.
Neydi?
Hint'i ben alacağım. Hindi değiliz ya. Tövbe tövbe. Yaprak döken ağaç.
Oo, gene en uzununu seçtim ya.
Ya arkadaşlar. Gene birinci oldu.
Arkadaşlar oradaki gibi durun. Neyse. Oradaki gibi sarı var altında.
Balinayı seç. Ya nasıl da adamı inandırdık. Arkadaşlar her zaman birinci olan Taypato.
Arkadaşlar o Yunus gibi bir şeymiş. Ben onu balina sandım.
Ben bunu seçeceğim.
Ben de bunu.
Arkadaşlar valla bu sefer ben, Taypato hile yapap, yaparak bana baktı. Zaten birbirimizden bakacaktık ama bu sefer sen biraz seç. Ben ölmek üzereyim. Hadi hadi sen bu domuz mu?
Lan.
Lan!
<laughs>
Kandırdı bizi. Arkadaşlar oyun kandırmış bizi.
Lan domuz seçtik de. Böyle domuz olur mu?
Sen seç. Sen seç.
Hint kullan.
Ben, ben de hiç kalmadı.
Ram.
Ram. Ha Ram bu.
<laughs> Orangutan.
Orangutan. Ya arkadaşlar.
Lan ram ram işte. Lan oyun bizi kandırmaya başladı.
Arkadaşlar öldüm. Hepsi Taypato yüzünden. Ben oyundan çıkıyorum.
Arkadaşlar ben hiçbir şey yapmadım. Zaten bitti, birinciyim.
Bana hile yap. Bana hile yap.
Her zaman birinciyim.
Her zaman bana bakarak yaptı. Hileci çünkü.
İki kız birinci ve ikinci olmuş.
Arkadaşlar bu bu oyunda ya Taypato.
Horon teperek bu videoyu da bitiriyoruz.
Ben tabii oyundan
Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bye.
Bye.